Arkadaşlar bugün sizinle duş jeli ve şampuanla slime yapacağız. Gerekli olan malzemeler çay tabağı, kürdan, duş jeli ve şampuan arkadaşlar. Renklendirmek istiyorsanız gıda boyalarıyla renklendirebilirsiniz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk önce sabunumuzu döküyoruz. Ama şampuanımızı. Evet. Sonra kürdanla iyicene karıştırıyoruz. Bunu ben ilk defa yapıyorum sizinle. Şimdi duş jeli. Evet. Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz. <laughs> Slime belki olur, belki olmayabilir. Tam tahmin edemiyorum. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Kıvama gelmeye başladı bu arada. Eğer böyle bıraktığınızda etrafa yayılıyorsa buzdolabında bekletebilirsiniz arkadaşlar. Yapmak çok kolaymış. Sizinle ilk defa deniyorum bunu. Gıda boyası dökmeyeceğim. Yeşil renk daha iyi. Hoşuma gidiyor. Ay, <laughs> elim yoruldu arkadaşlar. İyi karıştıralım. İyicene karıştıralım. Oy. Evet. Bu arkadaşlar bir deney. İlk defa yapıyorum. Evet, her tarafa yayıldığı için belki buzdolabında bekletebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer olmamışsa yorumlardan atabilirsiniz. Sizin slime'ınız olmamışsa bana yorum atabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın. Tekrar abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.